Bakın görüyor musunuz? Bakın. Böyle sırayla dizi, dizebilirsiniz arkadaşlar. Böyle oyunlar oynuyor musunuz? Yorumlara yazın böyle oyunlar oynuyorsanız. Ya, ya da ya da ya da benim videomu beğendiyseniz videonun altına ya, yazın yazın mesaj yerinden. Mesaj atın yani demek istedim. Mesaj atın. Mesaj atın yani. Anneme mesaj atın. Benim telefonum olmadığı için, hatlı telefonum olmadığım için, olmadığı için, olmadığı için annemi arayın, söyleyin.
sıfır dört yaş arası çocuklar için içerikler ve daha fazlası.
Yazdık diye.
Peki kaçırdığınız çizgi diziyi başa alarak izleme özelliği?
Ama işe gidip geldiği zaman ararsanız tabii gelmez. Ta, tabii, tabii meşgule, tabii duymaz. Çünkü annem işe, işe gidip geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Biraz e, süper kedi hızını, hızını kullanıp bir, biraz sonra geliyorum arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim videomu beğenmeyi. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Video kapansın.